Hepinize selam arkadaşlar. Bugün G T A beşte G T A beş Vice City modu oynuyoruz. Vice City'yi biliyorsunuzdur yani. Ne söylemeden geçemeyeceğim. on beş Ekim'de Ankara buluşması var. Armada A V M'deyiz. Aşağıda sitesini bulabilirsiniz. Nerede olduğunu da küçük bir araştırma yaparak öğrenebilirsiniz. Hangi şehirde olursanız olun beni görmek istiyorsanız on beş Ekim'de Armada, Ankara, Armada, yani haftaya cumartesi oluyor. Gelmeyi unutmayın. Bugün biraz anılarımızı depreştireceğiz. Karşınızda Tommy Vercetti. Yalnız G T A Vice'den daha güzel şu anda bundaki grafikleri. <laughs> En azından parmakları var. G T A Vice'de parmakları yoktu bunun. Olsun olsun, güzel. Bu da onun Lambosu. G T A Vice'den kalma. Biraz daha grafikleri güzelleştirilmiş tabi. Şimdi bunu bir dakika içten bakmak istiyorum işte. Abi işte G T A Vice City. Parmakları direksiyonun içine sürerek giren bir oyun varsa o da G T A Vice City'dir. Hadi ama gerçekten böyle bir oyunda oyun nasıl çökebilir ya? Okey. Tony'miz, elleri direksiyonun içinden geçen arkadaşımız geldi ve Los Santos Customs kapalı dedi. Sonra gel dedi. Ya neden kapalı günün bu saatinde? Saçmalıyorsunuz ama nasıl kapalı olabilir ki bu saatte? Ah ah, benim gençliğimde buralar ah ah. Kare kareydi. Burada çok kadınlar etek giyemezdi. Paso pantolonla dolaşırlardı. Ah ah. Nerede o eski günler? Nerede şimdi kadınlar kudurmuş? Tommy Vercetti konuşuyor. Vercetti. Nasıl okunuyor? Tommy Vercetti. Nasıl okunabilir ki Tommy Vercetti? Bir benimle söyler misiniz? Tommy Vercetti. Evet, çok kepçük ağızlı bir ismi var biliyorum, e, anlamıştım. Aa! Aa! Aa, beni ezdiler. Aa, ayağım kırıldı. G T A Vice'de oynamamış olabilirsiniz. Ee, eğer lise ikiye gitmiyorsanız veya en azından lisede değilseniz. Evet, şu anda ge-, gelmiş geçmiş en saçma modifiye yaptık ama olsun. Vice City andırması, şu radyoyu kapatabilir miyiz? Bak radyoyu kapatıyorum geri açılıyor. Baba bak kapatıyorum gene açılıyor. Oğlum kapansana. Ana kapanmıyor, radyoya bak. Amına kodumun arabasının radyosu kapanmıyor, böyle saçmalık mı olur? Ben Vice City'yim. Şöyle içinden bakalım. Abi. <laughs> Abi. G T A beş efsane grafikler modu yüklüyoruz. Deli grafikler yapıyoruz oyuna. Sonra gelip G T A Vice City'nin karakteriyle oynayınca garip oluyor ya. Neyse neyse, duygularımız canlandı. Anılarımız canlandı. Açılın beyler. Allah belanı, yanlışlıkla arabadan atladım. Ah, ne bakıyorsunuz? Ben Tommy, hepinizden daha yaşlıyım. Buraya gel karı. Bana vereceksin. Ben senden... Lan oyun oynama lan. Görevini yap polis. Polisten görevini yapacaksın. Polisten görevini yapacaksın. Oyun oynuyor telefonuyla. Yat yere. Ben Tommy Vercetti. Buraların eski suçlusu. Lan arabayı döndür, dondurma istiyorum. Dondurma arabası mı bu? Karı arabayı buraya park etme. Trafik kurallarına düzgün sür arabanı. Aslında trafik kurallarına düzgün. Yabancılar da buraya arabanı buraya koyuyorsun. Burada kaldığı süre boyunca para koyuyorsun galiba buna. Öyle bir şeydi. Lan dümbük.
Gözlüğü düştü. Allah öldün mü? Ana öldü. Ölü taklidi mi yapıyorsun oğlum? Tipine sıçayım senin. Baba baba bak çaktırmadan hızlı hızlı yürüyorlar bak. Ortalıkta kargaşa var diye hızlı hızlı yürüyorlar bak çaktırmadan. Lan sokuk. Allah belanı. Sen sen geri kaçma. Buraya gel. Silahım yok mu? Ah, tabancam var. Daha demin aldım. Yat yere yoksa vururum. Yat yere yoksa vururum. Bak yavaş. Yat yere dedim. Siz de yatın yere. Yatın yere, herkes yere atacak. Heh tamam. Topuklarına sıkıyorum. Topuklarından öldürüyorum adamları. Kaç mermim kaldı? Bir mermim kaldı. Oo, ambulansa bak. <laughs> Sağlık Bakanlığı. Bu modu ka- Allah belanı, arabanın kapısını kırdı ya. Çok güzel araba değil mi bak? <laughs> Vay yana yana düşüyor bak. <laughs> Benim zamanımda bunlardan yoktu. Sağlık arabası. Ay bu araba çok iyi. Bunun videosunu izlemediyseniz izleyin. G T A beş ambulans modu. Araba habire yana dönünce takla atıyor bak. İyi izle bak. Açılın yoldan, ambulans geliyor. Ah. Lan yaptığım arabayı kaybettim. Dur alayım onu. Lan arabayı kaybettim ya. Aa taksi. Aa Türk taksi. Bunu da silmeyi unutmuşum. İn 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 in. Yürekli adama bak ya. Adama silah tuttum, adam bastı gitti ya. Buraya gel lan sıçmık kafalı. Bak nasıl gidiyor bak, bastı gidiyor bak. Yakalayacağım onu. Hadi Türk İş ambulans bas. Hazırlıkta İngilizce okuyorum. O yüzden İngilizce konuşmayı artık çok seviyorum. I want to talk English. Yeah, I want to talk English. Because my English is perfect. Stop this car, fuck you. Stop this car, asshole. Dur bir saniye geliyorum. Bir saniye dur. Allah belan. Koşa koşa nasıl yakalayacağım şimdi? Bu çok saçma bir taktikti. İn lan arabadan, silahım var. Dur dur arabayı. Dur dur, önüne kırdım. Heh. Bu Türk İş taksisi artık benim. Duydun mu? Ana ben bindim. Dur ben binmeyeceğim, yanlış yaptım. Ha arabaya bin. Ha in. Siktir git. Siktir git. Artık ben bir taksiciyim. Bana görev ver. Hadi atla. Atla gidiyoruz dümbük, atla. Atla, nereye bırakayım seni? Yakışıklı çocuk. Ben Vito Marzetti. Aslında ben mafyaydım. Sen Vice City biliyor musun? Vice City. Ben o, o karakterim ya. Şu radyoyu bir kapat. Ana radyo kapatıyorum açılıyor. Ne oldu? Burada mı kaldı? Her neyse. Vice City oynadın mı küçükken? Oynamışsındır. Büyüksün sen. Ananı sikeyim. G T A beş, G T A dört yokken biz vardık. G T A'da devrim açtık. Ben Vito Marzetti. Tanım tanıdın mı? Woo! Zevk olsun diye şimdi taksilik yapıyorum. Bak bu da Türk İş taksi. Uh, I have a I uh, I have a I have a job. I work. I have job. Uh, I work taxi. Yeah. Anladınız mı? Anladın mı İngilizcemi? Ben bile anlamadım. Alt yazı geçiyorum zaten anlayın diye. Woo!
Bizim buralarda Vito diyorum ya. Ben Tommy'yim, Tommy pardon. Tommy benim adım ya. Yanlış tanıttım. O yüzden tanımamış olabilirsin. Heh. Eyvallah. Şimdi yat yere, yat yere. Yat yere. Ağzına sıçtım. Vurdum kafasını dipçi. Paranı ver. Paraları ver. Para, paran mı yok? Zürt. Amık zürdü. Kar buraya gel. Kar mermisi yok ki silahta. Yumruk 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 yumruk. Allah be. Dur kaldım. Allah belanı. <laughs> Abi çok komik yumruk atıyor şu oyunda ya. Ve uzaktan alıyor yumruğu. Hayvani bir yumruk atıyor bak. Bak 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 hop. Böyle bir yumruk yok abi gerçekte. Kadına takla attırıyor bir yumruk ya. Evet, artık ben bir Flash'ım. Vito Vazietti Flash. Selam beyler, arkanızdayım. Gerizekalı arkandayım. Selam yakışıklı. Bam. Ay Flash modu en sevdiğim mod, açık ara ya. Zaman durdurmak kadar güzel bir şey yok. <laughs> Buradayım. Hayır buradayım. Hayır buradayım. Buraya bakacaksın salak. Hayır buradayım. Hopam. Abi çok iyi ya. Neyse ben bu arabayı alıyorum. Şimdi bu arabayı buna çarptıralım. Wow, ananı sikeyim, oyuna ne oluyor? Hah tamam iyi, tamam şu an iyi oyun. Selam polis memurları bey. Ben Flash. My name is Solunuzdayım. Hayır sağınızdayım. Buradayım. Hayır. Ensendeyim. <laughs> Bekle dur. Ne, ne gücü vardı? Heart attack. Ben bir tam götündeyim. Aa, aa. Flash'ın yeni bölümleri çıkmış. Ben Flash izlemiyorum. Evet izlemiyorum Flash'ı. Ne bileyim ee, çok çok saçma geliyor dövüş yetenekleri falan. Pa- konusu falan güzel. Yeni bölümlerini izlemedim. Sadece birinci sezonu izleyip bıraktım Flash'ı. Sanırım üçüncü sezonda dizi ama ben sadece birinci sezonunu izledim. Ne bileyim çok garip geliyor. Çünkü Flash karakteri hızlı, hayvani bir hızı var. Ama dövüşmesi falan çok saçma geliyor yani. Ne bileyim doğru düzgün yumruk bile atamıyor. Sınırsız gücü var. Hayvan gibi hızı var ama çok güçsüz geliyor. Saçma sapan adamları dövüyor. Saçma sapan kişilerle kapışıyor yani koskoca Flash. Abi çok korkunç değil mi ya bak. Selam bayan. İnin o arabadan. İn o arabadan. Aa bayan değilmiş, erkekmiş. Selam bayım. Sizin arabanıza el koyuyorum. Ben Tommy Vercetti. G T A Vice City biliyor musun? G T A Vice... Arabaya bin dedi mi ben sana? İn lan arabadan. Ana kanlanmış. Dur. G T A Vice City biliyor musun? Cevap ver lan. G T A Vice City biliyor musun? Sen biliyor musun? Sen, sen G T A Vice City biliyor musun? Oğlum ben konuşurken bir yere gitmeyeceksin. G T A Vice City biliyor musunuz?
G T A Vice City. Biliyor musun G T A Vice City? Kimse G T A Vice City bilmiyor mu ya? İn lan arabadan. Hah, bir vuruyorum arabadan düşüyor. Lan ezme adamı. Allah belanı. Hanginiz yaşıyor ha? Yaşıyor mu ha? G T A Vice City biliyor musun bak. Ana karıya vuruyor. <laughs> Kadar aa karı yanıyor. Ay bu nasıl bir katliam? Tırda adamı ezdi. Ana o da beni ezdi. Amınıza koyacağım oğlum sizin. Vur bana. Adam öl uçtu. Vur bana. Vur bana. Vurdum ona. <laughs> Neyse tamam. Evet şimdi de Hulk güçlerimiz var. Ben Hulk oldum. Allah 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 Allah. Hoppam. Hoppam. Vice'deki Tony'yi böyle göreceğinizi hayal eder miydiniz? Bak bak şu havaya bak. Şu taşlığa bak. Hop. Göm. Hop. G T A Vice'de bir Türk modu vardı. Başka motor araba modları vardı. Bir de arabanın arkasına jet takar uçardın. G T A beşe dönüşünce olay Hulk moduna falan geliyor. Selam beyler. Hop gel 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 bam. <laughs> Abi çok iyi değil miyiz ya? Gel lan buraya dümbük. Bu arabanın tamire gitmesi lazım. Bu arabanın tekeri yok. Açılın. Selam yakışıklı. Yan baktın lan bana. Of. My name is Tommy. Alın lan bu adamı. Of. Çok fena fırlattı. Gel buraya. Gel buraya kudurdum gel. Tuttum kafadan. Al bunu. Sen bana ateş mi ettin? Sen bana ateş mi ettin? Kalk ayağa dümbük. Gel. Kim bana sarılmak ister? Kim bana sarılmak ister? Sarıl bana. Sarıl bana. Sarıl bana. <laughs> Kafama dipçikle vuruyordu ya sokuk. Aa, şimdi sıçtınız oğlum. Şimdi sıçtınız oğlum. Allah belanı. Of. O soygun varmış. Soygunlar. Şehirde soygun var. Benim mahallemde. Ve duydunuz mu, benim mahallemde kimse, bak benim mahallemde kimse bana sormadan soygun yapamaz. Duydunuz mu? Uçan Tommy. Şimdi siz benim bu kadar güçlü olduğumu biliyorsunuz. Bir de küçük Tommy'yi düşün. Allah belanı. Küçük Tommy'yi göremedik. Küçük Tommy'yi çıkaracaktım. <laughs> Daha fazla G T A beş mod videosu istiyorsanız aşağıya videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanala abone olmayı unutmayın. Unutmayın ki siz nereden gelsiniz. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Hepinizle görüşmek istiyorum. Tek tek herkese ilgi göstereceğim. Sizi çok seviyorum. Öptüm kocaman. İyi geceler. İyi geceler mi? Yok. İyi, iyi günler. Lazım. İyi bakın. Bu resme iyi bakın.
Neyine bakalım oğlum?
Bak şifre burada. Şifre burada. Şifre burada amına koyayım.
Ne çok Oh! Kapalı kapalı kapalı.
<laughs> Ah oh of.
Ne?
<laughs> Hadi.
Ha.
Oğlum ben şifreyi direkt yazdım. Siz anlamadınız.